Herkese merhaba. Yine enteresan ve ilginç hikayelerle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Bugün bir YouTuber'dan bahsedeceğiz size. 435 bin aboneye sahip YouTuber Tayfun Demir. Beslediği sincaplarla tanınıyor. Karamel, Alf ve Bonibon adını verdiği 3 sincabıyla çektiği videoları paylaşıyor Demir ve bu şekilde tanınıyor. Yabani hayvanlar için kurulan bir kapana bir sincap kollarını sıkıştırıyor ve kollarını kaybediyor. Tayfun Demir de bu sincaba sahiplenerek bayağı bir beğeni topluyor. Ancak derine indiğimiz zaman Tayfun Demir ile ilgili ortaya çıkan gerçekler şoke edici. Asıl mesleği bilgisayar mühendisliği olan Tayfun Demir kendisini hayvansever olarak tanıtıyordu. Demir'in dolandırıcılık, resmi evrakta sahtecilik, organ satıcı gibi 44 ayrı suçtan arandığı ortaya çıkıyor. 2007 yılında sahte belgelerle kendisini ölü gösterip nüfustan kaydını sildiriyor. Hakkında da 52 yıla kadar, yani 52 yıl 4 aya kadar bir hapis cezası olduğu öğreniliyor. Düzenlediği sahte evraklara göre 2007 yılında öldüğü varsayılıyor Tayfun Demir. Aynı isimle paylaştığı videolar ve canlı yayınlar emniyet güçlerinin radarına takılıyor. Çektiği videolardaki mekanların ve sosyal medya hesaplarının inceleme altına alınmasından sonra gerçekler teker teker ortaya çıkıyor. Arandığı suçlardan ve hakkındaki hapis cezasından kaçmak amacıyla kendisini ölü gösteriyor Tayfun Demir. Tayfun Demir'in sahte kimlik kullandığı öğreniliyor. Muğla'nın Menteşe ilçesi Kırsal Gazeller Mahallesi'nde yaşadığı tespit ediliyor ve tutuklanarak cezaevine gönderiliyor. Arkadaşlar, Tayfun Demir'in ceza aldığı suçlardan en büyüğü organ kaçakçılığı olarak kayıtlara geçiyor. Demir geçmiş yıllarda organ nakli bekleyenlere yasa dışı yollardan temin ettiği insan organlarını satıyor. Tüm bu suçları ortaya çıkan Demir kendisine öldü süsü vererek sahte belgelerle başkasının yerine geçiyor. Yeni isim ve kimliğiyle piyasaya çıkıyor Demir. Ve filmlere taş çıkartan bir hayata başlıyor. Demir kendisini her yerde hayvansever olarak tanıtıyor.
Sincap Alf'in babası olarak YouTube üzerinden şöhrete kavuşan Tayfun Demir kesinleşmiş hapis cezasına rağmen halen videolar çekmeye devam ediyordu. Hatta televizyon programlarına katılarak çok kısa sürede büyük şöhrete sahip oluyor. Videoları da YouTube üzerinden on milyonlarca kez tıklanıyordu. Sincap Alf ile başlayan video çekimlerine Muğla'da müstakil bir ev yaptırarak devam ediyor Demir ve onlarca hayvana bakıyordu. Tabi kesinleşmiş cezasının ardından o kadar hayvanın akıbetinin ne olduğu bilinmiyor. Arkadaşlar, Tayfun Demir ile ilgili en ilginç kısım burası. ATV'de yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster isimli bir programa katılıyor Tayfun Demir. O kadar suçtan aranmasına rağmen. Demir'i programda dünyada sincaba kol protezi takan ilk kişi olarak tanımlıyorlar. Ve sonrasında da Demir 1000 liralık ödülle programdan ayrılıyor. Arkadaşlar, yine ilginç hikayelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.